Selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün açılışımızı Efe Paşa'mla yapalım dedik. Şöyle biz hazırık. Nereye gidiyor? Derman bacım oraya gidiyor. Kızlar teyzesine yardım edecek. Ben de nasip olursa Hasan kardeşimle Kayseri yolcusuyum. Misafirim geliyor Belçika'dan. Onu almaya gidiyorum. Bakalım kim gelecek, sürpriz misafir. Saat 8'i 40 geçe inecek. İşte saat, normalde saat şu an şöyle göstereyim. 3, 3'ü 5 geçiyor. Saat 5 gibi buradan çıkacak. Hasan'la ikimiz. Kızlar teyzesine yardım edecekler. Zaten Leyla orada teyzesine yardım ediyor. Şimdi de hava gidiyor Efe'yle. Bakalım. Hayırlısı olsun. Videomuzun devamında görüşelim. Efe bay bay yap la bir. İyi bak bana, bak bir, bak bir, bak da yap bak. Bir bak bir, bak bir, bak. Ne oldu? Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Cümleten selamlar arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Allah rahmeti bereketi üzerinize olsun.
Amin.
Kayseri'ye doğru çıktık gidiyoruz.
Kayseri yolculuğu başladı.
Anca seni getirip götürüyor diyorum ama bu önde başkasına gidiyor diyor.
Neyse Hasan'la ilk defa bugün yolculuk yapacağım. Komşum geliyor. 10 günlük tatile. Onu getirmeye gidiyor. Çocukları eve koyduk. Hasan'la ikimiz yola çıktık gidiyor bakalım. Allah'ın izniyle.
Hava çok sıcak arkadaşlar, biz bilmiyorum sizin oralarda nasıl ama burada 36 idi biraz önce. 36,5 önce 34'e 33'e düştü biraz.
Düşse de yine de basıcı bir hava var. Değişik. Her sene böyle 7. ay 8. ayda böyle sıcaklık olurdu. Şu sene erken geldi sıcaklık değil mi? Çok aşırı sıcak var.
Nasıl olacak da.
Hayırlısı Allah'tan.
Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen Kayseri'ye doğru yavaş yavaş.
Vaktimiz daha bayağı var.
Normalde 8.40 geçe gelecek ama biz yavaş yavaş çıktık. Acele işe şeytan karışır. Yanımızda da çoluk çocuk yok zaten. Bacı kardeş yavaş yavaş gidecek.
Aynen. Cansu da gece girdi rahatsız biraz arkadaşlar. Bundan dolayı gelmedi o. Dolaşıp dedi girdi sıcak yattı dinlendi.
Bence de.
Yanıyor arkadaşlar vallahi buralar.
Çok aşırı sıcak var vallahi. Hiç
Dışarıda çalışanların Allah yardımcısı olsun.
Amin. Evlerin içi serin oluyor gerçekten ama böyle bir yere gidince çok aşırı sıcak var. Bir de Aksaray'da hiç çekilmiyor bu sıcakta.
Merkez iyice sıcak. Böyle şehir
Evet, boğuyor. Böyle kendi konuşuyor da yanıyorum diyor.
burada daha sıcak.
Evet, boğuyor hava.
Ayşe komşumu getirmeye gidiyor işte bakalım var. Köyü merak etti. Köyün yaşantısı nasıl diye, bayramları nasıl geçiyor, şişi nasıl geçiyor.
Ya burada pek bir şey yok da bu sever mi bizim oralar?
O köy hayatını istiyormuş Hasan. Tam bizim arayıp da bulamadı. Getirip sizin ahıra sokun. Dermanın altında gitsin baktı.
Evet.
Başka.
İneklerin sağsın. Görüyor ne o yaşta öyle duruyor yani.
Aynen. Ne diyorlar sen aynı kız gibi maşallah.
Allah'ım ya.
Vallahi hiç görünce bakacaksın diyeceksin yani nasıl genç duruyor diye.
Demek ki kendine bakıyor ha.
Kendine çok bakımlı. Araplar kendine bakarsa abdestli, namazlı, namazını hiç geçirmez. Hamza oradan bindirdi, telefon açtı. Emaneti bindirdim, emaneti al oradan diye.
Bir de bizi bulamıyormuşlar zaten.
Şeye bindirmiş. Arkadaş vardı Hamza'nın bir tane, o da izine gidiyormuş. Onlar aynı koltuğa binmişler. Adam beni tanıyor zaten.
Evet.
Onun yanına inene kadar beraber geleceklermiş.
Evet.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Şöyle biz Nevşehir'e girdik arkadaşlar. Girişi ne bura?
He, burası girişi.
Burası girişi Nevşehir'in.
Aksaray tarafından gelince giriş. Öbür taraftan da çıkış.
Bize normalde zaten Nevşehir'de aynı, Aksaray'da aynı, ikisi de 40 kilometre.
He canım aynı bizi.
İkisinin ortasındayız biz.
Bir yönden o yönü iyi, bir yönden de işte şey uzak gibi yani. 40 ora 40 ora.
Aynı. Hiçbir farkı yok. Böyle burada meşhur, atlarıyla meşhur yani sen. Her de şey olduğuna göre
Vallahi burada üzüm şişi çok ya burada.
biz bir eniştemle gittiydik böyle yeni evlendiğimizde geziyorduk. Şeye gittik. Şöyle bir yerlere gittik. Hacı Bektaş Veli'nin o yanına.
He.
Üzüm heykelleri vardı, şeyleri vardı. Köylerine gittik, her yer üzümüydü.
He. Bura üzümüyle meşhur ya.
Pekmez satıyorlardı o zamanlar.
Peri bacaları, üzüm.
İnşallah gelen komşumuz da Hasan'la bir gün gezdirecek buraları. Hasan'ın boş zamanında. Böyle akşam serinliğinde gelirik, ikindinin serinliğinde. Sabah tavında zaten gelsen yana buralarda.
Gelsin görsün bir şeyi. Peri bacalarını.
Gittim de gezdirmedi demesinler.
Hava serin oluyor yavaş yavaş.
Normalde şeyde, telefonda şey gösteriyordu, yağmur gösteriyordu.
Vallahi bilmiyorum, bulanık gibi de şeyde değil öyle fazla. Nevşehir böyle abi.
Hasan'ın uykusu geldi ama biraz uykusunu açtım. <laughs> Vallahi bura biraz serinlik gibi geldi le.
Nevşehir'e gelince açıldı ya. Evet, yolda aynı saat durmuyor.
Koy gibi değil.
Biraz konuşuyor, konuşuyor.
Herkes bir tarafta ne var? Biri 58 var Sivas, Kayseri, bu nereliymiş ya?
42.
O da Konya.
42 lira.
Konya'nın bu. Bu da Kayseri'liymiş bak.
38, 58, 34.
Bu da Kayseri. O Sivas, o İstanbul. Herkes bir şeylerin peşinde ya.
Aynı kuş misali.
Karınca gibi. Karınca gibi işte. Hıcı ekmeğinde, hıcı gezme peşinde, hıcı iş peşinde. Her şey iş insan.
İnsanoğlu uçan kuşa benziyor. Bir bakıyorsun orada, bir bakıyorsun orada. Hele vadende gittikten sonra adam hiç yaşamamış gibi oluyor değil mi? Hasan'la baş başa ilk yolculuğum benim arkadaşlar. Hasan hep beni almaya geliyor diye babamla ya da Cansu'yla. Bu sefer de ikimiz çıktık yola.
Bu abla gelmese gidemezsin daha.
Hasan'ın işleri yavaş yavaş açılmaya başlamış.
Sonradan hayırlısından bir açsın arkadaşlar da bunu aldık dura dura. Geçen hafta çaldık da
Sen bunalman ya maşallah.
yine de olsun. Ya uğraşıyor evde de iş olması lazım ya.
Yani.
İş olmaz mı? Olmaz. Usta hiç. Ya. Şu şalter geçmiş.
30 bin liranın plakası.
Bir Hatay mıydı orada? Ne bilmiyorum, tam bilmiyorum ben onu. Hatay olması lazım.
Nevşehir'in evleri de çoğalmış. Eskiden bu kadar apartmanlar şeyleri yoktu.
Buralar iyi ya. Şuralarda güzel yerler. Burada da radar çok var.
Hızlı sürmeyeceğim. Radara yakalanma.
Şuradan ağır işte kalan düşecek.
Allah geçen sene Hamza'yla böyle bir hep gezmeye gittik ya. De 8 milyar mı 9 milyar mı radar yemişmiş. Gümrük kapısına bir vardık kapı kuleye.
Çıktı.
Evet çıktı. Hadi dedi yanıma para almasam ne olacaktı? O zaman arkana dönüp Türkiye'ye geri gideceğiz dedi.
Allah Allah.
Vallahi geçirmiyorlarmış parayı ödemeyince.
Mecbur ödenecek.
Mecbur o faturayı ödeneceğimiş. Ondan sonra yoluna devam edeceğiz. Fenalar ya. Bu mesela Türkiye'nin toprağı buraya girmesin diye oraya gidiyorsun ya. Arabanın sudan geçiriyorlar.
Ha.
Geçen sene bizim araba şurada bozuldu kaldırdık.
Buradan mı?
Şeyden gelirken. Kahramanmaraş'tan gelirken.
Burada çok kötü ya, araba bozuldu mu?
Efe'de vardı şu beyaz arabanın olduğu yerde kaldık işte şurada. Aksaray Baharat'tan Nevşehir sakin değil mi?
Biraz daha öyle, Aksaray daha şey. Araba.
Aynen. Bu nasıl güzel ya? Çukurun içinde var ya.
Sonra oradan gelirken iyi gözüküyor, buradan gözükmüyor da.
Az gözüküyor. Bence orası sıcak olur ne? Çukurun içi ya.
Yok ya, onlar serin olur.
Gerçi oyma evler de.
Orası acayip serin olur.
Evet arkadaşlar biz şu an Kayseri'deyiz. YouTube'a çekiyor.
Ama ben resim çekeyim.
Yo YouTube'a çekiyor.
Yok yok, resim değil abi.
Resim değil.
Abicim şunun hangisinden atayım mı?
Yok benimkinde sadece şey olsun.
Ne olsun?
Normal şey marulla bir tane şu şeyden olsun, ıspanak neyse.
Yeşillik mi?
Yeşillik olsun.
İkisinden de atıyorum.
Evet. At at. Bir de şu mısırdan olursa olsun.
Mısır.
Evet. Başka olmasın.
Hasan kardeşim bir çiğ köfte ısmarlayayım dedi.
Bura gelince aslında diyorum bastırma yemek lazım diyorum aklıma geldi de.
Ablacığım seninkine
Benimkinde acı olsun.
acı olsun.
Hı. Aynı benimki de aynı olsun.
Yanarım abi.
Çok atayım mı?
Yo benimki de sade yeşillik biraz da mısır.
Yeşillik
Ben çok olunca sevmem ya.
fazla olsun.
Ben de.
Şu oturalım ya şimdi.
Biz dışarıya oturalım.
Dışarı oturun getireyim abi.
Tamam abi.
Nar eşkisi acı sos dökeyim mi abi?
Dök.
Yok abi benimkinde olmaz.
Benimkine dök.
Tamam.
Şöyle.
Vakit daha var arkadaşlar.
Biz aşağı yukarı daha bir saatimiz var.
Otura duralım burada bir inmesine.
Şöyle değerlendirelim dedik.
İnci varsa orada sıkılır ya hiç olmaz.
Allah köyde rüzgar götürüyormuş.
Eyvallah koydu hava kötüymüş ya.
Köyde hava çok kötüymüş. Dallar taşlar kırılıyormuş. Bura güzel. Hasan uyuya uyuya geldi maşallah. <laughs>
Uyku bastı ya sıcak iyi.
Aynen.
Vallahi o durdun mu 36 oluyor arkadaşlar.
Ben iyi geldim. Hasan'ın uykusu geldi yazık. Giderken Hasan'a bir poşet yemek alacağım.
Giderken
Yiye yiye gitsin. <laughs>
abur cubur çok olacak ya. Uykumu getirmeyecek şöyle.
Aynen öyle. Çubuk kraker gibi şey gibi olacak. Atıştırıp gideceğim.
Uykum gelmeyecek değil mi? Sanki oranda yurt dışına niye gidiyor böyle?
Yani.
Buradan şuraya. Uyku geliyor ya araba.
Hamza'nın hiç gelmez. Hamza sadece Kapıkule'ye gelince bir saat iki saat kadar uyur. O araba yönünden acayip sürüyor maşallah.
Uyku geliyor ya.
Sürmeyi ben de sürüyorum da uyku basıyor bana.
Bana da ayran getir. Ben su istediydim.
Öyle mi?
Ben ayran içmem ki.
Ablamınki su olacakmış abi, ayran olmayacak.
Söyledim de kusura bakma.
Ya benimki ayran olsun.
O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun. Şöyle yiyelim Hasan kardeşimle.
Hadi bakalım.
Yıllar sonra bacısına ilk defa bir keyif yapıyor.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar biz çiğ köftemizi yedik. Hasan kardeşim çiğ köfte ısmarladı. Gel ben de sana bir tatlı ısmarlayayım kardeşim dedi. Hasan kadayıf yiyor.
Evet.
Ben de kendime 3 tane baklava aldım. Şöyle.
Tatlı yiyelim, tatlı tatlı gidelim dedi. Ben de hadi bakalım.
Aynen.
Hı.
O zaman bizlere afiyet olsun. Videomuzun devamında görüşelim.
Teşekkürler.
Anlat bakalım kardeşim. Ne ördük? Başımıza neler geldi?
Vallahi ne anlatayım arkadaşlar, köyde şey buraya geldi. Hava köyde çok kötüymüşmüş anlattılardı.
Elektrikler hala gelmemiş köyde.
Burada da geldi gitti hem ne orada rüzgar esti derken yağmur başladı. Şimdi de hafiften yağıyor, bazen duruyor. Camı kapatırsak telli ok, açarsak içeri yağmur giriyor. Yolcumuz da şeye gitmiş sağ olsun, Sivas'a gitmiş. <laughs>
Sivas'a mı gitsek de alsak kız Sivas'ın yollarına diyelim gayrı.
Yavaş yavaş oradan Ankara dolanıp gelecek.
Biz böyle bir ara böyle olduk da şey indirdilerdi bizi de. Nereydi? Eskişehir'e indiydik biz de.
Allah Allah.
Vallahi. Yolcumuz şu anda neredeydi? Sivas'ta.
Sivas.
Yani ne zaman kalkacakları belirsizmiş.
Uçak buraya inememiş arkadaşlar.
Orada uçağın içinde bekliyorlarmış.
İnşallah bugün kalkar da gelir.
İnşallah.
<laughs> Yoksa o da orada kepaze olur. Biz de burada.
Yazık. Kadın 40 yılda Kadın 40 yılda bir kere yolculuğa çıktı.
Allah'tan karnımızı hem doyurduk da.
O da bununla geldi yazık.
Su neyim var lan? Su neyim kat bakalım.
Katım.
Burada ölürük vallahi yoksa. Şey.
Normalde herkes dışarıda bekliyor. Herkes dışarıda. Ama yapacak bir şey yok.
Yağıyor dışarıda ne?
Yurt dışından geleni Sivas'a indirmişler. Yurt içinden gelen de havada hala dolanıyormuş. İnememiş bir türlü. Kurban olduğum Allah hiç kimseye zarar ziyan vermesin.
Yani gece olsun gücü olmasın.
Gece olsun gücü olmasın dediği gibi.
Sağlıklı insinler de.
Bekleyelim bakalım Ayşe bacımı.
Yani sağlıklı gelsinler de.
Yapacak bir şey yok. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Ayşe bacımızın yapalım dedik ama vakit bayağı geçti.
Evet, yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar.
O yüzden yarınki videoda inşallah Ayşe bacımla kahvaltı soframızda <laughs> görüşürüz.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.